Abi, bunlar çekme, oradakiler çek.
He, dur. Niye? Tamam ya.
Abi ben bu işten nasıl para kazanabilirim? Atıyorum ha.
Tanıyor musun?
Kaygan ya ondan. Sen de çek ben abi. Sizden de yapan mı röportaj?
En hızlı böyle mi? En hızlıyı göster.
Bursa'yı da sorayım mı?
Sen de soy, sen de soy.
Burada bıçak var. Ne yapacağız? Şey, Burhaniye Şehit Ahmet Çelik'te okuyorum. Ee, müdür, oranın müdürü beni tanır. Ben babama burada yardım ediyorum. Ee, üç bin enginar soyduğumu iddia etmiyorum yani. İddia ettiğimi söylediler. Ben bin beş yüz tane soydum babamla birlikte. bin beş yüz babam, bin beş yüz ben soydum. Yani olay böyle oldu abi. Ee, bu abiler geldi bir haber yapalım dedi. Yapalım dedim. Öyle oldu olay.
Ne kadar izlendi?
Ee, on birden fazla abi. on bir, on milyondan fazla izlendik abi biz.
on milyondan mı?
Yani.
Ben bu işi daha yani büyüteceğim yani. iki üç tane yer daha alacağım. Ee, Burhaniye pazarı, Balıkesir her tarafta tezgah açacağım. İstanbul, İzmir. Yani ticaret yapacağım, araştıracağım kendim abi. Ee, büyüyeceğiz, büyüteceğiz şirketi. Enginar soymayı çok seviyorum. Soyarım, her şey yaparım yani. Kimden şey olursa hepsini soyarım abi. Ama sadece babama soyarım. Biri geldi cumartesi pazarında iskele. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz dedim. Çekilebilirsiniz, paylaşın dedim. Paylaşalım dedim. Ondan sonra çıktı biri geldi, sen de cesur değil misin? Burhaniye haberden öyle dedi. Gelen gider öyle sordu abi. Öyle oldu olay yani. Büyüdük böyle.
İşlerinizde bir değişiklik oldu mu? Onu anlatır mısın?
Ee, işlerimde bir değişiklik olmadı. Baba mesleğe devam ettiriyorum abi işte. Okuyorum.
İşlerde artış oldu mu? Konuş.
MasterChef'te bir izledim YouTube'dan. Enginar soymaya çalışıyorlar. Hiç kimse soyamıyor. MasterChef'ten teklif bekliyorum. Geleceğim oraya. Yapabilirseniz bekliyorum. Yani hepsinden de yarışıyorum burada. MasterChef'te başladı. Beklerim yani. MasterChef'te enginar soyarım.
Orta birden beri pazarlardayım. on üç yaşından beri benim oğlan kadarken pazardayız. Yaptığımız iş bu. Baba mesleği. Dededen kalan bir meslek bize. Oğlumuza da öğrettik enginarcılığı. Sağ olsun. O da yani bize şu an yardım ediyor. Ee, otuz sene oldu enginarcılığa başlayalı.
Evet, konuş.
Şimdi C oğluma da öğrettim ama e, oğlan beni bayağı bir geçti. Çok güzel de soyuyor. İnternette de bayağı bir düzeldi yani çocuk. Fenomen oldu. Yani ne diyelim başka?
İşlerinizde bir değişiklik ne oldu abi? O videodan sonra tanıyanlar oldu mu?
Bayağı bir çoğaldı. Müşterilerimiz çoğaldı. Allah razı olsun yani hepsinden. Müşterilerimiz çoğaldı. Alan da memnun. Do- enginarı kesen de memnun.